Hoş geldiniz arkadaşlar. Hocamızdan genel bir maç değerlendirmesi alacağız. Sonrasında da üç tane soruyla devam edeceğiz.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Ee, öncelikle tabii kazanmak e, çok önemliydi. Onu söyleyeyim. Çünkü son bölümde elli dakikayı on kişi oynadık. Ee, henüz çok hazır olmadığımız sezon başında e, bu kadar uzun süre on kişi oynamak, bir de Karagümrük gibi gerçekten oyunu iyi oynayan, topu iyi kullanan, e, oyun oynama yüzdesi yüksek bir takıma karşı çok iyi mücadele verdi e, oyuncular. Öncelikle oyuncularımı tebrik ediyorum. Devamında da e, ilk üç maçlık periyodu yedi puanla tamamladık. Gol yemeden tamamladık. E, kazandığımız için tabii ki mutluyuz bu akşam için. Yavaş yavaş e, oyuncularımız kendini geliştirmeye devam ediyor. Geç katılan oyuncularımız var. E, henüz hazır olmayan oyuncularımız var. Özellikle çok sonradan katılan Alex var. E, onu da hem antrenmanlarla hem de maç oynatarak e, hazırlamayı planlıyoruz. Bugün de oyunda kaldığı ilk bölümde kırk beş dakikada iyi işler yaptı. Daha da hazır olacak e, önümüzdeki müsabakalarda ümit ediyorum daha iyi şeyler yapacaktır. E, diğer oyuncularımızla mücadelesi, isteği, arzusu e, gerçekten bizi memnun etti. E, ümit ediyorum taraftarlarımızı da memnun etmiştir. Bu akşam için mutluyuz. Herkese teşekkür ediyoruz.
Fatih Bey.
E, Hocam Batshuayi'nin e, performansını soracaktım. E, çok çalışkan, çok istekli ama e, gol yollarında e, bir offside'den iptal edildi ama e, performansını nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl gördünüz maç? Yani en azından e, bu ortamda, bu kadro.
Evet. E, o da e, geç katıldı biliyorsunuz. O da takımda henüz tam e, böyle e, şey aşamasını atlatmak e, üzere e, oyuncularla birlikte birlik, beraberlik, yakınlaşma, daha yakın olma, e, o aşamaları atlatmak üzere. Bence performansı gayet iyiydi. Oyuncunun gol atması değil, e, pozisyona girmesi çok önemli. Bugün de dört tane beş tane pozisyona girdi herhalde. Bir tane direkten döndü. Böyle pozisyona girdiği sürece e, bizim için bir sorun yok. Bugün için olmadı ama bundan sonraki müsabakalarda olur diye düşünüyorum. Fizik olarak güçlü bir oyuncu, atletik bir oyuncu. E, gerçekten oyunun çık- çıkana kadar bayağı mücadele etti. Hiç durmadı. E, çok koştu diye düşünüyorum. Biz bugünkü performansından memnunuz. E, diğer oyuncuların performansları da iyiydi. E, henüz tam e, fizik olarak çok hazır değiliz. E, onun sıkıntısını biraz yaşıyoruz aslında bu periyotta ama hazırlık aşaması ikinci bölümde bitecek gibi. Daha da hazır olacak oyuncularımız bu milli maç arasından sonra. E, Alex'in eksiği var, ciddi eksiği var. Aylardır oynamıyor. Onu da antrenmanlarla aynı ayrıca maç oynatarak hazırlamayı planlıyoruz ki bugün de e, oynattık. Oynadığı süre içerisinde de iyi işler yaptı ama dediğim gibi fizik olarak eksik ama toparlayacak. O da yaklaşık üç hafta bir ay içinde e, arkadaşlarının seviyesine gelir diye düşünüyorum. Mücadele iyiydi, istek arzu iyiydi. on kişiyle elli dakika oynayıp maç kazanmak kolay değil. Bu sıcak havada güçlü bir takıma karşı.
E, ve on kişiyken de üç tane dört tane yüzde yüz atamadığımız pozisyon var. Onu da söyleyeyim. Rakibe böyle yüzde yüz bir pozisyonda verdiğimizi çok görmedim. Bir iki tane e, böyle yani elli ellilik pozisyonlar haricinde rakibin de çok etkili pozisyonu yoktu. O yüzden iyi savunduk. Topu kaptığımız zaman da karşı kaleye gitmesini bildik. E, bugün itibariyle performanslardan memnunuz diyebilirim.
Övünç Bey.
Hocam hakem konusunda e, oyuncu değişikliği de e, sizi dördüncü hakem, Onur hakem yönlendirdi mi? Üç yerli oyuncunun sahada kalması konusunda orada bir Necip'in oyuna girmesi konusunda kırmızı kartın ardından size öyle bir bilgi geldi mi?
Geldi. Evet.
Tam oradaki diyalogumuz neydi? Sahada üç yabancı kalması gerekir hocam. Bir yerli sokmamız mı gerekiyor?
Üç Türk. Üç Türk olması mı gerekiyordu o anda?
Bilmiyorum, ben de
Olmuyordu, gerekmiyordu.
sekiz yabancı.
sekiz yabancı.
Evet. Evet, dördüncü hakem kuralı bilmiyor o zaman. Onu söyleyeyim.
Onur Hoca koşarak size bir yerli oyuncu daha sokmamız gerektiğini teyit etti sanırım.
Aynen öyle. Aynen öyle oldu.
Bir de hocam.
Evet. Ee, hakemi aslında zan altında bırakmak istemiyorum ama kuralı bilmiyor. Belli. Kuralı bilmediğini geçiyorum. Cüneyt Hoca da çok güzel ayrıntıları kovalıyor. Yani küçük ayrıntıları güzel kovalıyor. Salih'in ilk sarı kartına bir bakmanızı tavsiye ediyorum. İlk aldığı sarı kartta sarı kart mı? İkincisi tamam ama ilk sarı kart sarı kart mı? Devam ediyorum. Rize maçında video yapılan ikinci sarı kart ikinci sarı kart mı? Bir bakın bakalım. Hani Salih'in pozisyonu mu daha sarı kart, bir daha yapılan mı daha sarı kart? Geçen hafta Kenan'a ceza alanı içinde yapılan pozisyon penaltı mı acaba? Var diye bir sistem var ülkede. O var. Neredeydi acaba Kenan'ın pozisyonunda? Yoktu herhalde. Geçen hafta çok biz dördüncü hakeme pozisyon penaltı diyoruz. Orta hakem hiçbir inceleme yapmadan anında başlatıyor maçı. Ya bu bölümler biraz enteresan. Onu söyleyeyim. Gerçi hakemleri çok eleştirmek istemiyorum bu sene ama konuşmak da istemiyorum. Sonuçta herkes hata yapabilir. Ama biz fauldü, taştı, kornerdi. Burada yapılan hatalara okeyiz. Zaten o konularla ilgili bir şey demiyoruz ama yani maçın kaderini etkileyecek hata olursa o zaman canımız yanar. Canımız yanar derken herkesin canı yanar. Sadece bizim değil. Kendi adıma konuşmuyorum. Bana Salih'i attın ikinci sarı karttan. Okey. Peki rakibi niye atmıyorsun o zaman? Bugün rakip de bir kişi atılabilirdi oyundan. Var pozisyon. Geçen ilk maçta da aynı rakibin ikinci sarı karttan atılması pozisyon var. yüzde yüz. Kurala bakın. Ben bir şey söylemiyorum. Kural söylüyor bunları. Bir de geçen hafta Kenan'a yapılan pozisyon. Bütün cümle alem penaltı diyor. Var incelemedi bile. E, ilk üç haftada bu kadar problem olmamalı bence. Biz çünkü bütün maçları seyrediyoruz. Bütün maçta verilen ve verilmeyenleri görüyoruz. Yani bir e, o sistem yok. Onu söyleyeyim. Yani herkese eşit olsa problem yok. Ama maalesef eşit değil. Orada problem oluyor. Ee, çok daha ligin başında hakemlerle ilgili çok fazla eleştiri yapmak istemiyorum ama canımız yanarsa da Mecburen konuşacağız yani. O yüzden canımızı yakmasınlar. Adaletli yönetsinler. Bizim için bir sorun yok. Rakip bizi yenebiliyorsa çıkar yener. Biz yenebiliyorsak çıkar yeneriz. Hakem oyunun skoruna etki etmesin fazla. Onun haricinde bizim hakem arkadaşlardan bir isteğimiz yok. Hepsine de güveniyoruz. İyi hakemler. Cüneyt Hoca da çok iyi hakem. Ama dediğim gibi <laughs> küçük ayrıntıları kovalamayacaksın. Biz bu oyunu yıllarca oynadık. Sahanın içinde neler olup bittiğini çok iyi biliyoruz. Hakemlerin neleri kovaladığını, neleri kovalamadığını da iyi biliyoruz. O yüzden kovalamayın yani böyle küçük ayrıntıları. O zaman rakibi de kovalayacaksın. Ya bana veriyorsan o zaman rakibe de vereceksin aynısını. Var, Karagümrük'ün de var ikinci sarı kart pozisyonu. Benim oyuncumu bu kadar kolay iki sarı kartla atıyorsan o zaman rakibi de atacaksın. Sadece standart düzgün olsun. Bizim için bu problem yok. Kendi aleyhimize hiçbir şey istemiyoruz. Sadece standart düzgün olsun. Herkese eşit davranılsın. Bizim için yeterli.
Ergin Bey'le bitirelim.
Hocam Umut Meraş hayırlı olsun. Sol taraf, sol tarafı üçledi Beşiktaş e, sol beki ama sağ tarafta Rozier biraz alternatif gibi duruyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağır ve sert bir sezon Beşiktaş'ı bekliyor. Kaan Ayhan ne durumda? Sağ bekteki alternatif planınız ne durumda?
Yani Kaan, e, Kaan olmuyor zaten. O transfer olmayacak. E, alternatif yok derken Ergin herhalde sana göre yok. Yani bize göre var. Bilmiyorum, sizin bakış açınız <laughs> biraz farklı herhalde. Bizde yani bizde var alternatif.
O bilen yerine hocam o zaman sağ bek.
Her bölgeden oynayacak oyuncumuz var. Sonunda Mehmet Topal'ı stopere koyduk. Necip'i sol beke koyduk. Yani alternatifimiz var. Rozier olmazsa Necip oynar. Olmazsa Mehmet Topal oynar. Olmazsa birisi oynar yani orada. Sonuçta elimizde yirmi iki yirmi üç tane futbolcu var yani. Birisi oynar illaki. İlla tabii ki biz de isteriz e, arkasında bir Türk sağ bek olsun. Türk sağ bek olması lazım. Yani yabancı olmuyor. Çünkü zaten yabancı Türk e, antrenörlüğü bıraktık, matematiğe başladık. Elimizde hesap makinesiyle kulübede oturuyoruz. Kimi sokalım, kimi çıkartalım. <laughs> Yani böyle bir kural, çok bir şey söylemek istemiyorum da. Yani çok gereksiz olmuş bence.
Peki, teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. Evet, Şampiyonlar Ligi için şunu söyleyeyim. Zor bir gruba düştük. Ee, ama çok daha zor gruplar da vardı. Yani ben zor diyorum. Yani çok zoruna düşmedik. Zoruna düştük. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde kolay bir kura olmaz. Öyle işte yok kebap gibi kura çektik. Yani bizim grup kebap gibi ise o zaman biz anlamıyoruz pek bu işten. Yani bilmiyoruz yani. Ne, kebap gibi grup nasıl oluyor? Yani bu grup kebap gibi nasıl olacak? Yani Borussia Dortmund, Ajax, Sporting Lisbon, bir bakın takımlara, oynadığı maçlara, pozisyonlarına. Bence çok güçlü takımlar, çok tempolu oynayan, çok güçlü oyunculara sahip takımlar. Zor bir grup. Bir içimiz heyecanlanmadı değil. Onu söyleyeyim yani. Hani yapabilir miyiz acaba? Olur mu? Deneyeceğiz. Yani burası da Beşiktaş. Biz de deneyeceğiz şansımız orada. Maçlara çıkıp oynayacağız. Oynanmadan hiçbir maç kazanılmıyor. Yenmeleri gerekecek bizi yani. İçeride dışarıda oyuncularımızı hazırlayıp e, oyunun temposuna ayak uydurursak, onlarla mücadele edebilecek e, mesafeleri yakalarsak edebiliriz diye düşünüyorum. Yani içimiz bir heyecanlandı. Teşekkür ederim.
Hocam teşekkürler.